Sonra böyle işte parfümün şişesi böyle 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 yuvarlanmaya başladı tamam mı böyle. Ondan sonra ben de top gibi geliyor, ben de panter gibi. Bir böyle atladı. Tuttum parfümü tamam mı? Ondan sonra aldım götürdüm sahibine ben bir teslim vereyim diye teslim edeyim. Bir döndü. Kim? Melek. Öyle gökteki meleklerden değil ha. Gerçekten benim melek. Melekim. Sonra dedim acaba beni tanımadı mı ya? Niye beni tanımadı acaba?
Ya seni tanımayınca ne yaptı?
Kızdı. Kızmaya başladı durup dururken de. Ondan sonra parfümünü de aldı elimden. Sonra Türkan da diyor hep o melek değil ki iblis diyor hep o. İblistir o diyor.
Of Kadir, of, of. Ne oluyor orada acaba? Ne oluyor?
Sonra ben dedim ki acaba kendi kendime kendi kafamı çalıştırdım tamam mı? Dedim ki acaba melek adını kendi ismini unuttum acaba adını. Sonra bir daha ben kendimi çalıştırınca dedim ki insan ben bile kendi adımı unutmuyorum ki. Değil mi? Ben unutuyor muyum? Hayır. Ben Kadir'im, Kadir'im dedim. Kadir'im ben. Kadir'im melek. Ben Kadir'im. Tanımadı, tanımadı. Melek beni unuttu ama şey gibi değil. Bak bir daha bir daha söylüyorum bak ben sana. Gökteki değil. Öyle gezen adam gibi de değil yani. Hani baban Allah rahmetler eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Yani gerçekten unuttu. Yani melek beni sevmiyor. Sevmediği için unuttu.
Ah be abi. Koyuyor değil mi adama?
Yok bana koymadı. Koymadı. Bana bir şey koymadı. Kadınca şeyler dökülmüştü çantasından, onları çantasına koydu. Bana koymadı.
Keşke koymasa.
Ha?
Bak ne diyeceğim. Ben şimdi bir yarım saattir seni dinliyorum ama benim anlattıklarından anladığım bu melek yaramaz.
Nasıl yaramaz ya? Kocaman kadın o. Uslu can, uslu canım.
Yani yaramaz derken sana yaramaz. Bak Kadir abi, bazen insanın seni üzmesi için kötü olması gerekmiyor. Hatta sana bir kötülük yapması bile gerekmiyor. Sadece seni onu sevdiğin gibi sevmemesi yeter. Bazen iyi olsa da, yani uslu olsa da sana iyi gelmez.
Yani şunu diyorum Kadir abi. Bu anlattığın melek her kimse sana iyi gelmiyor abi. Baksana haline.
Yani şey gibi mi? Mesela nasıl anlatsam ki ben buzdolabında böyle duran 3 gün kalmış yemek gibi mi? Küflü küflü mü yani?
Aynen, aynen abi öyle diyorum. Ya 3 gün ocakta beklemiş yemek yenir mi? Zehirler seni.
Melek zehirli mi yani şimdi? Melek zehirli mi? Ama ben Meleği seviyorum. <laughs> Seviyorum ben. Yani ne olursa olsun beni dokunsa da dokunmasa da ben çok seviyorum. Nasıl biliyor musun? Uzaylar kadar yani. Uzayların derin atmosferin de büyüğünde yani, tamam mı? Bana çok sev. Ben kendi kendimi bildim bileli, ben Kadir'im olduğumdan beri yani, tamam mı? Ben Meleği seviyorum. Dokunsa da, dokunmasa da, zehirlese de seviyorum.
Abi biz burada konuşuyoruz da bu melek kim?
Hı. Yasak soruyu sordun ama sana söyleyeceğim. Melek kim biliyor musun? Melek benim Zeyno'mun annesi.
Vay be. Kadının sayfasına bak arkadaş. Ulan Türkan biraz kendine çeki düzen versen ne olacak sanki? Ancak meleğin arkasından saydır dur. Vay be. Ulan Melek. Sen bunlardan kaçmayacaksın da ben mi kaçacağım? Alo. Tabii tabii hemen geliyorum. Hemen geldim. Vay arkadaş. Arkadaşları da hiç eksik olmuyor yani.
Vallahi Kadir'lik bir şey yok ki Mücella abla, anlatıyorum sen anlamıyorsun yani. Kadir gitti polise ifadesini verdi o kadar.
Ayıptır ya. Ayıptır be vallahi sabahtan beri bu kaçıncı?
Tamam illa bir şey merak ediyorsan git Fatma anneye sor, ara onu. Yani Nimet zaten onun yüzünden geldi başımıza bunlar. Ara kızı anlatsın sana. Allah Allah. İyi iyi hadi hadi selametle hadi.
Ah, vallahi illallah ettim ha. Gören, duyan arıyor. İnanmıyorlar da. Aynı Zeynep'in internetlere düştüğü zamanki gibi olduk biz.
Sahir zamanda arayan soran olmaz. Öldük mü kaldık mı kimse bilmez. Ama böyle başımıza bir musibet geldi mi bu telefon sabahtan akşama zır zır zır.
Akrabalar işte baba. Ne yapacağım?
Hey gidi ahbaplık, hey gidi akrabalık.
<laughs> Kadir evde olsa sevinirdi.
Sahi bu Kadir nereye gitti ya?
Ucuz mama alacağım diye dışarı çıktı sabah. Gelir şimdi. Zaten gitsin 2 dakika da ben rahat rahat şuraları yapayım Allah aşkına.
Şşt, lan uçak gibi ha harbiden bu araba. Ha. Vay be. Bir gün bana da versene kullanayım olur mu?
Tamam söz bir dahakine.
Tamam. Şşt, bak Zeyno'ya söylemeyeceksin tamam mı? Tamam söz verdin Zeyno'ma sakın söylemeyeceksin annesini. Yoksa çok üzülür tamam mı? Sen de üzülmesini istemezsin değil mi?
Merak etme. Biz artık seninle dert ortağı olduk.
Tamam ortağız değil mi biz? Hey ya. <laughs> Şimdi biz nasıl olacak dertlerimizi birbirimize anlatacağız. Kör düğümleri mi çözeceğiz biz değil mi? Öyle olacak.
<laughs>
Ama sen de bana anlatınca biz tam ortak olacağız. Şu anda biz yarım ortağız değil mi? Yarımız aslında yani.
Kadir neredesin sen?
Neredeyim ben? Buradayım işte, burada duruyorum.
Hadi oyalanma. Lazımsın bana.
Ya, tamam ben oyalanmıyorum ki. Şu an ben yakın dostum, ortağımla bir fikir teatisinde bulunuyoruz biz bazı konularda da o yüzden yani.
Yani.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Neyse seninle konuştum ya. Şimdi beni çitileyecek bir ton bir sürü cimciyecek cimciyecek. Belki terlik bile fırlatır ha. <laughs>
Fark ettim çok seviyor beni.
Seni mi? Sana bir sır vereyim mi ben? Hiç sevmiyor.
Ben numaramı kaydettim sana. Ne zaman istersen ara beni.
Sana borçluyum ha. Arkamı kolla tamam mı? Şunu alsana. Bunu Zeyno'ya ver.
Ben hiç almayayım onu zaten Zeynep bir iki saate gelir.
Ama olmaz şimdi o fenomen falan ya. Ben ararım falan, babam ararım.
Hala konuşuyorlar mı Türkan?
Bir şey verdi adama ama tam göremedim.
Ya bir tek bu adamla samimi olması kalmıştı yani.
Kokusunu alıyor sanki baba. Vallahi süslü iblisin yamacında yöresinde kim varsa inadına gidiyor onu buluyor.
Ben ne diyeyim ya? Ya sabır. Ya sabır.
Hem sonra iletişim Starlink bir sürü uydu var biliyorsun değil mi? 1400 tane Starlink fırlattılar. Niye sen? Ne yapacaklar ki dünyaya ne oluyor acaba? Neyse tamam biz sonra dertleşiriz tamam mı bir ara?
Tamam görüşürüz.
Hadi bay bay. Ortak sana borçluyum ha.
Kadir gel bakayım sen. Neredesin sen?
Buradayım işte ben. Ha ben nereden geliyorum mu diyorsun mu?
Hı.
Ha. Oho. Ben nerelere gittim, nerelere nerelere.
Nereye?
Şimdi o eve gelmek ne güzel, en güzel insanın eviymiş, değil mi?
Geç bakayım geç.
Of be, oh. Oh. Ya Zeynep, Zeyno'nun telefonunu unutmuştu da ben de aldım Zeyno'nun telefonunu, hani lazım olur diye falan yok.
Ha.
İşleri olur diye aldım ben de götürdüm tam binanın önüne geldiğimde neyi gördüm biliyor musun? M yapan kuzular vardı ya. Onları görünce ona daldım. Severken kuzuları birdenbire şey oldu. Minibüse de binince Zeyno ben veremeyince olmadı. Ortağıma verdim ben, ortak verecek inşallah.
Ne demekmiş ortak? Ortak ne demek yani? Elin adamı senin nasıl ortağın oluyor?
Dertlerimin benim ortağı oluyor. Dertlerim dert ortağı. Elin adamı değil ki o, sen niye öyle diyor ki? Gezen adamın oluyor, tanımıyor musun sen?
Ya neyin nesiyse nesi elin adamı işte. Babanın oğlu mu yani? Dert ortağım ne demek?
Babamın oğlu ben varım. Sen kızısın, başka benim kardeşim mi var?
Allah aşkına Kadir senin ne derdin var da millete anlatıyorsun ya? Öyle için dışını anlatma millete. Anlatacaksan bana anlat.
Dışımı ben anlatmadım. Anlatamam ki ben dışımı nasıl anlatayım? Dışım yok ki, içimdekini anlattım ben, dışım değil yani.
Allah Allah. Vallahi var ya bir temizlik yaptırmadınız şöyle.
Ben sana nasıl anlatayım? Meleğimi ya nasıl anlatayım ki ya? Sonra gel çitle beni ya ben. Vay be, meleği gördüm ya. Nasıl göreceğim bir daha ya? Vay be.